Şehzade Mehmet'i kurtarmanı engellemek için Leyla kızımızı kaçırmalarının sebebi bana göre çaresizliklerin ifadesi.
Nasıl? Teşkilatları sallanıyor mu yani?
Hem de fena halde sallanıyor.
Bu teşebbüsün acemilerin eline kalmış olması sallandıklarını göstermez. Padişahı bile tahttan indirmeye çalışan, paşaları bile ayartmayı başaran bir teşkilat bununla kalmaz.
Daha ne yapsınlar be Mustafa'm? Leyla bacımı bile kaçırdı şerefsizler.
Leyla'yı kaçırmaları sadece bana gözdağıydı. Büyük planları başka.
Ne yani? Tekrardan mı saldıracaklar?
Celal ortada yok.
Mustafa'nın söylediği bu tertibin Celal'le bilgisi olabilir mi?
Bu yaptıkları bana göre de acemiceydi. Benim bildiğim kardeşlik teşkilatından hiç kimse böyle bir durumda kendini çıkamayacağı bir yere hapsetmez. Üstelik hiçbir tedbir almadan başlarında Celal olmadığı açık.
Daha ne tedbir alsınlar? Leyla bacımı bombayla donattılar. Hanı cephaneliğe çevirmiş şerefsiz köpekler.
Ama kendileri de orada mahsur kaldılar.
Belki vardır bir çıkış yolları, ha? Gizli mizli. Lağım faresi gibi bu şerefsizler Mustafa'm. Bayılıyorlar, dehliz, tünel gezsinler.
Eğer bir çıkışları olsaydı oradaki hiç kimseyi umursamazlardı. Leyla'yı da patlatır oradan kaçarlardı.
Doğru ama gitmediler.
Mümkün tabii Mustafa'm.
Celal'in ortada olmaması hayır alamet değil.
Ölmüş olabilir mi?
İsyan sonrası Farah'ın boğazına yapıştığına göre.
Hala yaşıyor o zaman.
Davut Paşa'nın senin baban olduğunu söylediğinde Celal ne dedi?
İnanmadı tabii. Ama ben de ona sordum. Sen kendi babanın kim olduğunu biliyor musun? Doğduğun gün seni kucağına alan adamı tanıyor musun diye.
Peki başka bir şey söylemedi mi?
Şunu bir de anlatsana be Mustafa.
Bak şöyle anlatayım. Amaçları padişahı tahttan indirmek değildi.
Ne?
Mehmet'in saltanat hakkını elinden almaktı.
Çok mantıklı. Sultanımızdan sonra tövbe yarım akıllı Murat'ın yerine Şehzade Mehmet'in tahta geçeceğini sokaktaki çocuk bile bilir.
Ya Şehzade Mehmet'i halletseler Murat'a kalacaklardı. E onu da zehirlediler. O nasıl olacak Mustafa'm?
Orası bir acayip işte.
Dediklerinde haklıysan Yüce Meclis Şehzade Mehmet'in bu mevzudan elini kolunu sallayarak kurtulmasına müsaade etmez.
Mustafa.
Merak etme paşa. Gazanfer yanında.